Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 0'dan 13'e serimizin yepyeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyim. Bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Çünkü izlenmeler ve beğenmeler bu seride birazcık düşük olduğu için çok fazla video çekesim gelmiyor bu seriyle ilgili. O anlamda daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu izleyerek, beğenerek bana destek olabilirsiniz. Ben de bunu görünce daha fazla çekerim. Şimdi köy binası 8'deyiz. Artık maksimum seviyeye doğru ulaşmaktayız. Hemen sizlere laboratuvarı göstereyim. Laboratuvardaki önemli şeyler bitti. Öfke büyüsüdür, şifa büyüsüdür, ejderdir. Şimdi balon max oluyor. Bunlar tamamlanıyor. Bunların dışında tabii ki diğer birliklerin basılması gerekiyor. Özellikle yıldırım büyüsünü de yükseltmeliyiz. Pekka'yı yükseltmeliyiz. Şuraya doğru geldiğimizde burada da kara iksirle basılan birliklerin de yükseltilmesi lazım. Fakat beni biliyorsunuz, ben savunmalar maksimum seviyeye ulaşınca köyü basar geçerim. Beklemem arkadaşlar. Şimdi bakalım ne durumdayız. Duvarlarımız güzel, fena değil ama şuradaki 6. seviye duvarlar çok geride kaldı. Bunları bitirmem gerekiyor. Onun dışında 4 tane inşaatçımız var. Şu yeşil taşımızı bir an önce 2000'e tamamlayıp hemen 5. inşaatçıyı almam gerekiyor. Daha sonrasında Barbar Kralımız 10. seviyeye yükseldi. Maksimum oldu. Bu çok güzel oldu. İnşaat anlamında hemen bir köyümüze bakalım. Şimdi iksir toplayıcı 2 tane kışla var. Bunlar çok önemli değil. Burada da iksir toplayıcı var. Bu da önemli değil. Önemli olanlara gelecek olursak 4 tane havan, 3 tane gizli Tesla, büyücü kulesi, okçu kulesi, 5 tane top, yaylı tuzak, dev bomba falan filan derken bunlar bulunmakta. Tabii ki duvarları da geçersek tuzaklar ve savunma anlamında da bunlar bulunmakta. Bunları bir an önce yükseltmem gerekiyor. İnşaatçımız ne zaman boşa çıkıyor? Bir tanesi 3 saat 46 dakika, diğeri de 14 saat 1 dakika. En yakın zamanda bunlar var. Daha sonrasında da okçu kulesi var 20 saat 55 dakika sonra. Ganimet anlamında altınımız gayet güzel. İksirimiz de bayağı var. Şimdi 55 dakika sonra laboratuvarımız boşa çıkıyor. Dilerseniz bir tane saldırı yapalım. Bir tane saldırı yaptıktan sonra laboratuvarımız boşa çıkmış olur. Daha sonrasında da laboratuvarda yükseltme yapıp sonra hemen yeni saldırılar yaparız. Ve daha sonrasında da inşaatçımız boşa çıkınca hemen inşaatçılarımızı doldururuz. Bu şekilde bir plan yaptım. İlk saldırımıza geçelim. Gayet başarılı bir ganimeti olan köyü buldum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ganimeti temizleyelim. Ejder ordumuz bulunmakta. Klan kalemizde asker yok. Şöyle kenarları temizleyerek başlayalım. Eskiden o kadar çok okçu barbar kombinasyonuyla saldırı yaptım ki okçu barbardan çok sıkıldım. O yüzden köy binasında şu an ejder kombinasyonu kullanmaktayım. Köy binası 9'a geçtikten sonra muhtemelen bebek ejder saldırısı yaparım diye düşünüyorum.
Barbar kralımızı nereden gönderelim? Şöyle uzak noktadan gönderelim. Öfke büyüsü takviyesi atıp ilk hava savunmasını indirelim. Bildiğiniz gibi öfke büyülerini ejderlerimiz hava savunmasına yaklaştığında kullanıyorum arkadaşlar. Şunun gibi düşünün. Şurada da hemen bir tane atmamız gerekiyor. Buradaki hava savunması da inmeli. Son öfke büyüsünde arka taraftaki hava savunması için şu an saklamaktayım. Ejderlerimizin bir kısmı sağ tarafta, bir kısmı sol tarafta. Şu sağ taraftakileri de bir güçlendirdim. Onlar da çok güzel bir şekilde hava savunmasına ulaştı ve köy üçlendi diyebiliriz. Ejder ordusunu açıkçası kendimi övmeyeyim ama güzel kullandığımı düşünüyorum arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Yakın zamanda Yıldırım büyüsü de max seviyeye ulaşırsa Yıldırım Ejder kombinasyonunu da kullanacağım. O orduyu da merak ediyorum açıkçası. Ben şu an için Ejder Öfke kombinasyonunda ilerliyorum. Ama dediğim gibi Yıldırım büyüsünü de maxlamamız gerekiyor. Çok güzel bir ganimet aldık. Başlangıç için gayet ideal. Saldırımız bittikten sonra laboratuvarımız da zaten boşa çıkmaya yakındır. Hemen laboratuvarda yükseltmemizi yapacağız. Şu savaşımız bir sonlansın. Evet, son bir tane iksir toplayıcı kaldı. Bunu da bir hemen alalım. Köyü fullledik. Maşallah diyelim arkadaşlar. Şimdi hemen laboratuvardaki yükseltmemizi yapmak üzere köyümüze geçelim. Laboratuvarımız boşa çıktı arkadaşlar. Şimdi hemen bir yükseltmemizi yapıp daha sonrasında canlı saldırılarımıza devam edeceğiz. Girelim bir bakalım. Şimdi şöyle bir durum var. İksirimiz de fazla, kara iksirimiz de fazla. Kara iksir anlamında barbar kralımız maksimum olduğu için kara iksiri kullanmazsak depomuz dolduktan sonra boşa gidecek. O yüzden kara iksiri kullanmak daha mantıklı gibime geldi açıkçası. Şimdi sağ tarafa geliyorum. Yükseltmemiz gereken neler var? Zehir, deprem, dal kavuk, Valkyrie, binici ve golem. Şimdi en fazla kara iksiri golem istiyor fakat bizim biniciyi de yükseltmemiz lazım. Belediye binası 9'da binici saldırısı da çok önemli arkadaşlar. O anlamda açıkçası biniciyi yükseltmek bana mantıklı geliyor. 4 günlük bir süresi var. Bunun yükseltmesini şimdi yapalım. Hayırlı uğurlu olsun. Biniciyi 3. seviyeye verdik. Çok güzel. Kara iksirimizi harcadık. İksir anlamında da en azından kenardaki çalı çırpıyı yükseltiriz. Daha sonrasında kışla yükseltmesi var mesela. Oralara kullanırız. Bir tane inşaatçımız boşa çıktı. Şimdi ganimet saldırısı yapalım. Daha sonrasında da boşa çıkan inşaatçılarımızı tek tek doldururuz. Hemen saldırıya geçelim. Çok güzel bir ganimet buldum arkadaşlar. Şimdi hava savunmaları maksimum değil. Bu bizim için avantaj. Savunmalarında da eksiklikler var. Çok rahat bir şekilde üçleriz gibime geliyor. Klan kalesi desteğimiz yok. Hava patlatıcı yani hava püskürtücü burada olduğu için tersten saldırıya başlıyorum. Ejderlerimi gönderdim.
Ne kadar klan kalemizde asker olmasa da biz elinde sonunda burayı üçleyeceğiz arkadaşlar. Şuradan ejderlerimi bıraktım. Bir tane de buradan destek atalım. Barbar kralımızı nereden göndermek mantıklı? Şu taraftan göndersek güzel olacaktır. Şimdi öfke büyümüz hazırda bekliyor. Öfke büyümüzü şurada bir atalım. Ejderlerimiz bir güçlensin. Daha sonrasında yıldırım büyüsünü de şuraya kullanalım. Gayet güzel. Büyücü kulesinde canını bayağı azalttık. Ejderlerimizin bir kısmı sol tarafa kaydı. Fakat Barbar kralımız orayı temizlediği için önleri açık yani. Şuradan ilerleyeceklerdir. Merkez tarafta bir öfke büyüsü daha kullandım. Belediye binasını almak adına. Fakat biraz gereksiz oldu. Son bir tane öfke büyümüz var. Onu da mantıklı kullanalım. Güzel. Ejderlerimiz öfkeyi aldı arkadaşlar. Belediye binası indiriliyor. Diğer öfke büyüsünü birazcık bekleteceğim. Bir tane hava savunması kaldı. Onu da zaten her halükarda alacağız. Ejderlerimizin bir kısmı Tesla'ya döndü. Bir kısmı dış kenarda. Dış kenar tarafına bir öfke büyüsü daha kullanabiliriz. Birazcık bekleyelim. Şöyle hava savunmasına yaklaşsın en azından ejderlerimiz, daha sonrasında kullanırız. Zaten buradaki ejderimiz de hava savunmasını aldığına göre son öfkemizi kullanmamıza gerek bile kalmadı. Bekleyelim. Bunu kullanmadan 3 yıldız almaya çalışalım. Savunma anlamında bir tek büyücü kulesi kaldı. Ejderlerimize vurabilecek. O anlamda çok rahatız. Güzel bir saldırı oldu. Ganimetimizi yükselttik. Zaten laboratuvarımızda doldurmuştuk. Şimdilik bir tane inşaatçımız boşta. Bir tane daha inşaatçı boşa çıkacak. Yani bu anlamda en azından ganimetimizi 4,5-5 milyon altına doğru götürürsek bizim için ideal olacaktır. Dediğim gibi öfke büyümüzü kullanmamıza gerek kalmadı. Güzel bir şekilde köyü fullledik. Maşallah diyelim. Almış olduğumuz ganimet bu şekilde. Bir sonraki saldırımıza geçelim. Bir tane köy bulduk arkadaşlar. Buraya artık saldıralım. Şimdi hava savunmaları maksimum değil burasının da. Gayet güzel. Püskürtücü bu tarafa bakıyor. Şöyle tersten saldırı yapalım. Savunma anlamında bakalım. Büyücü kuleleri, okçu kuleleri eksik var. Her türlü 3 yıldız alırız. Şöyle bakmadan direkt ejderleri gönderdim. Klan kalesini birazcık bekletelim. Şuradan Barbar Kralı gönderdim. Şimdi klan kalesini gönderiyorum. Bir öfke büyüsünü şurada kullanalım. Arka tarafta şuraya bir yıldırım yolladım. Çok güzel ilerliyoruz. Zaten basit bir köy. Bir öfke büyüsü takviyesi daha gelsin. Son öfke büyüsüyle de işi bitireceğiz diyebiliriz. Barbar Kral'ın özelliğini basıyorum ve ejderlerimizi şurada tekrardan öfkelendiriyorum. İyice çıldırdılar arkadaşlar. Köyü darma duman ettiler. Köy tepeden bakıldığında alev alev yanıyor diyebiliriz. Güzel bir saldırı oldu. Zaten bizim için basit bir köydü. Bu köyleri affetmiyoruz. Ganimet anlamında da güzel ilerlemeye devam ediyoruz. Bundan sonrası artık temizlik diyebiliriz. Şimdi bakalım, bayağı bir ejderimiz var ya. Vallahi keşke yarısını göndermeseymişiz.
Boşuna iksir maliyetimiz gitti valla. Ama iksir de şu an dolmaya başladı. Depomuz inmiyor yani, öyle söyleyeyim. Ejder saldırısı yapmama rağmen iksirimiz yükselmeye devam ediyor. Bir de okçu barbar kombinasyonu kullanmış olsaydık hele ki şu an depomuz çoktan dolmuştu arkadaşlar. %100'e ulaştık. Bakalım ne kadar ganimet almışız bu şekilde. Bir sonraki saldırımıza geçelim. Çok güzel bir ganimet bulduk arkadaşlar. Hemen saldırımıza başlayalım. Şu taraftan saldırı yapıyorum. Bir tane de buradan ejder gönderdim. Orta taraftan kalanları gönderip hızlı bir şekilde köyü üçleyeceğiz. Kenarlar temizlendiğine göre şuralardan gönderiyorum. Klan Kalesi takviyesinde bir tane balon varmış. Onu da gönderdim. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi gelsin. Öfke büyüsünden sonra dondurma büyüsünü arka taraf için bekleteceğim. Ejderlerimiz çok güzel bir şekilde ilerliyor. Burada depoları indirmesi birazcık zaman alıyor tabii ki. Şurada bir öfke büyüsü daha tam ortaya kullanalım arkadaşlar. Şurada da dondurmamızı artık kullanabiliriz. Bir öfke büyüsü daha gelsin hemen. Arka taraftaki hava savunması da hızlı bir şekilde indirilsin. Köyümüzden artık ganimetin hepsini almış bulunmaktayız. Savunma anlamında da bir şey kalmadı diyebiliriz. Barbar kralımızın da özelliğini şurada basalım artık. Hızlı bir şekilde köy üçlensin. Ganimet anlamında 4 milyonu geçtik arkadaşlar. Maşallah çok güzel. Olmadı. Son bir saldırı daha yapalım. Daha sonrasında da ganimetimizde inşaatçılarımızı bol bol dolduralım. Alt taraftaki iksir toplayıcılar da indi. Zaten %100'ümüzü her türlü aldık. Bir tane hava savunması kaldı ama hava savunmasına vuracak da 5 tane ejderimiz ve bunun yanında bir tane de barbar kralımız bulunmakta. Barbar kralın zaten oraya ulaşana kadar ejderlerimiz her türlü temizleyecektir. Köyü üçlemiş olduk. Çok güzel. Almış olduğumuz ganimet de bu şekilde. Bir sonraki saldırımıza geçelim. Belediye binası 9'a yeni basılmış bir köyle karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi hava püskürtücüye hemen bakıyoruz. Şu tarafta ters taraftan saldırı yapacağım. Köşedeki inşaatçıları kafaya takmıyorum. Bakın %100 almasak da olur. Bütün ganimeti sıfırlasak bizim için yeterli olacaktır. Ejderleri yaydım. Klan kalesini gönderdim. Oradan da bir ejder çıktı. Şurada bir öfke büyüsüyle ilk hava savunmasını indirelim. Barbar kralımızı şu köşeden bırakıyorum. Yukarı taraftan hava savunmasına doğru ejderlerimiz ilerlemeye devam ediyor. Şurada bir öfke büyüsü daha kullanalım. Burada da bir öfke büyüsü kullanıp bütün hava savunmalarını yerle bir edelim arkadaşlar ve ganimetimizi alalım. Güzel bir saldırı oldu. Barbar Kral'ın özelliğini basıyorum. Şuradaki hava savunması da indikten sonra zaten savunma anlamında hiçbir şey kalmayacak. Artık videoda bundan sonra heyecan başlıyor. Neleri yükselteceğiz, neler yapacağız bakalım.
Şimdi şuradaki iksir toplayıcılarındaki ganimeti de sıfırlayalım arkadaşlar. Sonra da çıkış sağlayacağım. Beklemeyeceğim %100 almayı. Çünkü kupamız da bayağı bir yükseldi. Güzel bir ganimet aralığında duruyorum. Orayı kaybetmek istemiyorum açıkçası. İksir toplayıcılar da iniyor. Sol taraf iniyor. Şuradaki de iniyor. Tamam. Şimdi çıkış sağlayalım. %94'teyiz. Zaten ejderlerimizin burnu bile kanamadı. %100 her türlü alacaktık. Fakat çıkış sağladık. Çok güzel bir iksirimiz birikti. Laboratuvarımızı doldurduk kara iksir harcayarak. Fakat kara iksirimiz de 32.000'e dayandı arkadaşlar. Klan Kalesi'ndeki bir ganimeti de alalım şuradan. Topla diyelim. Şimdi iki tane inşaatçımız boşta. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bu 4 milyon 700 binle duvarları basıp iksirle de kışlaları yükseltebilirim. Bu bir tercih. Ya da iksiri bekleteceğiz. Diğer inşaatçımız boşa çıktığında daha sonraki hamlemizde kışlaları yükseltip şimdi savunma basacağız. Sizin fikriniz nelerdir? Merak ediyorum açıkçası. Şuradan gelen bir ödül var mı? Bunu alamıyoruz. İnşaatçı üstündeki kapasitemiz yetmiyor. Şimdi açıkçası iksirimiz o kadar çok birikti ki şu iksiri bir harcamamız lazım. Yoksa ganimet kasarken arkadaşlar iksirlerimiz boşa gidecek. Şuradan bir ejder ve öfke büyüsü basıyorum. Bakın yine düşmüyor. 5 milyon 500 bin iksirimiz var. En mantıklısı bence benim fikrim. Dediğim gibi iki tane kışla yükseltip onun dışındaki altını da duvara basmak diye düşünüyorum. Çünkü 1,5 1,5 3 milyon iksir harcayacağız. Geri kalan da dursun. Yine saldırı yaptıkça birikmeye başlar. Bu şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Sizlerin fikri nedir? Siz olsanız savunma mı basardınız? Şimdi ben dediğim gibi ilerleyeceğim arkadaşlar. Hangi duvarları yükseltelim? Şuradaki pembe duvarların bir gitmesi gerekiyor. Onlar hoşuma gitmiyor. Şuradan bir duvarı seçelim. Yükselttik. Buradakiler pembeye ulaştı. Şurada da var, burada da var. Şuradaki sırayı seçelim. Zaten ganimetimizle belki bütün pembe duvarları yükseltme imkanı buluruz. Şuradakiler var. Şunları da bir yükseltelim. Daha kalan 2 milyon 300 bin altınımız var. Maşallah vallaha. Şimdi şuradaki duvarı bir çekelim. Şuradaki sırayı seçip şurayı yükseltiyorum bakın. Daha sonrasında da tekrar yerine koydum. Şunu yükseltelim. 6. seviye duvar kalmayacak gibi gözüküyor. Bakalım. Şunları bilerek kenara çekiyorum. Çünkü sıra seç dediğimde onları da yükseltiyor arkadaşlar. Şurayı da bir yükseltelim. Tekrardan yerine koyuyorum bakın. 7. seviye duvarlarımızı. Burası var. Şu uçtakini bir kenara alalım. Şurayı bir sıra seç deyip yükseltelim. Şurada bir tane kalmış. Şunu yükseltelim. Vallahi az bir şey duvarımız kaldı. Şu duvar yüzünü de onlara harcamayalım. Mantıklı olmayacak çünkü. Birazcık şöyle tek tek yükseltiyorum. Hemen sonrasında da bakalım kaç duvarımız kaldı.
Şu da sonuncuydu galiba. Evet. Altın anlamında köyümüzü sıfırladık. Şunu da şöyle alalım, yerine koyalım. Bir bakalım kaç duvarımız kalmış. Asıl köye girdik. Şuraya bir girelim. Tasarımı düzenle diyelim. 11 tane duvarımız kalmış arkadaşlar. Zaten 11 tane duvarı da her türlü hızlıca bitiririz. Ganimete geldik mi? İksir. Kışla kalmış sadece basabileceğimiz. Mecburen şu iki taneyi kışlaya da yükseltip aradan çıkartalım. 2 günmüş zaten. Şuradan da basalım. Birazcık asker çıkarken süre kaybımız olacak ama bunu yükseltmemiz gerekiyordu. Çünkü altınımız fazlaydı. Savunma bassaydık güzel olurdu. Eyvallah. Ama iksirimiz belli bir zamandan sonra boşa gitmeye başlayacaktı. O yüzden böyle bir hamle yaptım arkadaşlar. 0'dan 13'e serimizin devamı için lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.